Arkadaşlar merhaba, ben Mehmet Hamdi Bol, Para Sohbetleri ve Para Nette markalarının kurucusu ve sahibiyim. Büyük kazanç deneyimize başlıyoruz. Bu nedir, içinde ne var, nasıl ulaşacaksınız? Bu videoda biraz açıklamaya çalışacağım. Daha önce böyle bir deney yaptık, beni yakından takip edenler bilir. Birinci versiyonda sadece Bitcoin yaptık ve YouTube üzerinden yaptık. İkinci versiyonunda sadece Borsa İstanbul yaptık ve Instagram üzerinde yaptık. Şimdi üçüncü versiyon geniş çaplı bir deney yapıyoruz. Burada amacımız eğitim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir bu. Bu benim portföyüm değildir. Bu sıfırdan başlayan portföyler ve hesaplarla yapılacak. Ortalama bilgi sahibi yatırımcıyı taklit eder. Yani büyük paralarla yatırım yapmayacağız. Saatlerce ekran başında araştırma yapmayacağız. Ortalama bir yatırımcının bilgisini ve ortalama bir yatırımcının sermayesini taklit edeceğiz. Niye yapıyoruz bunu? Birazdan anlatacağım. İçinde ne var? Kripto para sepeti var. Bu kripto paralardan 4 tane coin var. Ortalama bir yatırımcıyı taklit ettiğimiz için niye o coin yok, niye bu coin yok, o artar, bu artmaz. İşte içinde yapay zeka olsun, Layer 1 olsun, Layer 2 olsun, Layer 1 olsun. Arkadaşlar detaya girmeyeceğiz. Ortalama bir yatırımcıyı, ortalama bir sermayeyi taklit edeceğiz. Yani siz bu yatırım araçlarından birine yatırım yapsaydınız ne kadar para kazanılırdı, ne kadar para kaybedilirdi ya da birbirlerine göre avantajları ne olurdu onu anlatacağız. Altını çizerek söylüyorum, gerçek alımlarla yapacağız ve gerçek parayla alarak yapacağız. Yani simülasyon yapmayacağız. Buradan bunu alsaydık, şunlar şunu alsaydık demeyeceğiz. Beraberce alacağız. Niye bu kadar çok yatırım aracı var? Hepsini alın diye değil ama bilgi ve genel kültürünüz olsun diye. Başka ne var? Borsa İstanbul sepeti var. Burada 6-8 tane hisse olacak ve bunların temettülerini takip edeceğiz. Döviz sepeti olacak, dolar ve euro olacak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam doları tutuyorlar, artmıyor. Euro şöyle böyle, yani dolar, euro, Borsa İstanbul ya da kripto paralar kadar kazandırmaz diyeceksiniz. Bunu ben de biliyorum arkadaşlar. Bunu sadece beraberce deniyoruz, ölçüyoruz, göz önüne seriyoruz. Ben para kazanmanın her konusunu, finansal özgürlüğün her konusunu belgesel şeklinde işlemeyi seviyorum. Ben de biliyorum dövizle, döviz sepetiyle kripto para kadar, Borsa İstanbul kadar para kazanamayacağımızı. Ama bakalım yan yana koyalım bakalım. Gerçekten yan yana alalım bakalım. Birisi bunu belgesel şeklinde ekrana yansıtsın bakalım. Değerli maden sepeti, altın, gümüş, platin, paladyum alacağız. Neden platin, neden paladyum, gümüş nereden alınır falan gibi şeyleri de anlatacağız. Yani sadece almak değil, aynı zamanda bir takım size yararlı bilgiler de vermek olacak bu deneyin içinde.
Ayrıca her ay düzenli temettü, dolar bazında temettü ödeyen Amerikan hisseleri alacağız ve Türk fon sepeti yapacağız. Bunların hepsini aynı anda yapmayacağız. Kripto sepetine başladım bile. Borsa İstanbul sepetine başladım bile. Dövize başlıyoruz. Yani çok karışık hale de getirmek istemiyorum ama bunları da yan yana koyup, yani siz hepsine yatırım yapmayacaksınız ama hepsinden bir genel kültür olsun istiyorum. Şimdi net bir şekilde şunu söyleyelim. Bu deneyde ne var? Gündelik hayattaki koşulları taklit ederek yatırım yapıyorum. Yani öyle çok karışık yatırımlar yapmayacağız. Ortalama portföy ve düşük bütçelerle yapacağız. Simülasyon, deneme hesabı, sanal para falan değil, gerçek alımlar olacak. Sadece alış satışı değil, bunları yaparken de faydalı bilgiler de olacak. Tekrar ediyorum, sadece şuradan aldık, buradan aldık, paramız bu kadar arttı, bu kadar azaldı falan değil. Aynı zamanda size faydalı bilgiler vereceğiz. DCA olacak, Dollar Cost Average olacak. Yani düzenli olarak az az alacağız. Mesela fiyat hareketleri yüksek olan kripto paralar gibi şeyleri haftada bir alacağım. Ama işte fondu, hisse senediydi, altındı falan gibi şeyleri ayda bir alacağım. Bunları da size ekrana yansıtacağım. Al tut yapacağız. İstisnalar dışında satmayacağız. Neden? Çünkü ben ekran başında saatler geçirmek istemiyorum. Hatta bu yatırımı da imkan olduğu sürece çoğunlukla otomatiğe bağladım. Çeşitlendirme yapacağız. Bu da sen her şeyi al, oradaki her yatırım aracına para yatır diye değil ama bilginiz ve genel kültürünüz olsun diye karı zararı şeffaf olarak size göstereceğim arkadaşlar. Hatta daha önceki deneylerden biliyorum ki yani kar yüksek bile olsa kimsenin ilgisini çekmiyor da zarar olduğu zaman aa hoca zarar etti falan diye otomobil yarışlarında otomobil kazalarının daha çok dikkat çekmesi gibi dikkat çektiğine de şahit olduk. Bu üçüncü deneyimiz, daha önce söylediğim gibi. Ayrıca da her videonun altında sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Şimdi bu deneyde ne yok? Çok açık ve net söylemek gerekirse hisse, coin, platform tavsiyesi yok. Videonun altında referans linkleri yok. Yani ben şuralardan şuralardan alabilirsiniz. Mesela gümüş, altın dediğimiz yeri her yerden alabiliyoruz da gümüş çok az yerde var. Yani örnek veriyorum 3-4 noktadan gümüş alınıyorsa ben bunların hepsinin adını sıralarım. Siz hangisini uygun görüyorsanız seçersiniz. Ben asla işte şuradan alın, şunu alın, şu fiyattan alın, satın falan demiyorum. Yıllardır demedim. Bu deneyde de demeyeceğim. Videolarda reklam yok. Hiçbir reklam olmayacak videolarda. YouTube'un reklamları dahil olmak üzere. Altını çizerek söylüyorum. Bu benim portföyüm değil. Bu eğitim amaçlı sıfırdan başlanan bir yatırım ve ulaşılamaz yatırımlar, ulaşılamaz hedefler, ulaşılamaz alımlar falan burada bu deneyde yok. Gündelik hayatı, gündelik yatırımcıyı, gündelik insanları Taklit ediyoruz burada. Ne şekilde bir sunum olacak? Aylık 1 ve 3 video, yani 1 ila 3 video arasında videoyu sizlere paylaşacağım, sizlere yansıtacağım. Bir belgesel gibi ne yapıyorsam yansıtacağım. Araya da bilgiler serpiştireceğim. Bir oynatma listesinde bunları toplayacağım. Şimdi önceki tecrübemde her hafta bir video yapmıştım Bitcoin deneyinde ve Borsa İstanbul deneyinde. Video sayısı fazla olunca insanlar takipte zorlanmıştı. Ben alış ve satış tarihlerini şeffaf olarak göstereceğim. Şu tarihte aldım, şu fiyattan aldım falan diye şeffaf olarak göstereceğim. Hani burada daha anlaşılır olsun diye de işte hisseleri falan da size göstereceğim ama bunlar tavsiye değildir. Bu bir deneydir, bu bir eğitimdir. Onu lütfen unutmayalım. Önemli olduğu için tekrar ediyorum. Yatırım araçlarını tarihleri, gerçekleşen alış satış seviyeleri bilgi amaçlıdır ve ben sonradan paylaşıyorum. Yani şuradan aldım diye paylaşıyorum. Şu tarihte şunu veya bu seviyeden bunu al sat gibi şeyler bu deneyde yok. İşte bir takım gruplar var, bir takım insanlar bir takım şeyler yapıyor. Bu deney öyle bir şey değil. Bu deney sizi bilgilendirmek, sizi teşvik etmek için. Şimdi bizim amacımız ne? Gerçekçi bir şekilde gündelik hayatta ilgili yatırım araçlarına para yatırımı yapsaydınız ne olurdu onu göstermek. Ana amaç ne? Sizi yatırım yapmaya teşvik etmek, kıvılcım çakmak, faydalı ve pratik bilgiler vermek. Size kıvılcım çakmak en önemli şey. Bazı şeyleri izlediğiniz zaman, nerede yapıldığını gördüğünüz zaman ya da yaptığınız zaman neler olduğunu gördüğünüz zaman, yani sizlerden biri gibi yatırım yaptığım zaman ve bunu hafta hafta, ay ay gördüğünüz zaman insanlar olaya daha ısınabiliyorlar, tecrübeyle sabittir. Şimdi büyük kazanç deneyimizin başlangıç tarihi, yani ben bu hafta başladım. Ağustos başı itibariyle başladık diyelim buna. Ağustos 2024 itibariyle başladık. 2 yıl sürdürmeyi düşünüyorum açık söylemek gerekirse. İdeal bir başlangıç değil aslında. Sadece bu başlangıcın sebebi YouTube'da yeni yayın dönemimiz. Yani çok yatırım aracı için ideal bir başlangıç tarihi olmamasına rağmen biz ne dedik? Ortalama bir yatırımcıyı taklit ettiğimiz için başlıyoruz. Yani her şeyin en ideal olmasını, en doğru zaman olmasını falan beklemeden başlıyoruz arkadaşlar. Hedefimiz uzun vadede paramızı dolar bazında katlamak. Dediğim gibi 2 yıl sürdürmeyi düşünüyorum. Bakarsınız ilgi çok olursa daha da fazla sürdürürüz. Şimdi amacımız ne? Yatırım yapmak zengin işi veya lüks değildir'i göstermek. Yani az paralarla yatırım yapılabileceğini, damlaya damlaya göl olduğunu, ne kadar göl olduğunu, ne kadar damlatmak gerektiğini işte ekrana yansıtmak.
Altını çizerek söylüyorum. Bunu da belgesel şeklinde yapmak. Yani şunu alın, bunu yapın falan değil. Bak bu da var, bu da var, bu da var, bu da var. Bunu alsaydık bu oldu. Şunu alsaydık şu oldu. Bu kazandırdı, bu kaybettirdi. Bu az kazandırdı, bu çok kazandırdı diye hali hazırda gerçekleşen reel durumu, gerçek durumu ekrana yansıtıyorum arkadaşlar. Belgesel gibi. Küçük paralarla yatırım yapılabilir. Bunu göstermek hedefimiz ve çok önemli. Bu devirde sadece çalışarak finansal özgür olmak imkansız. Tabii ki çalışacağız. Çalıştığımızda maksimum tasarruf yapacağız. Bunu yatırıma yönlendireceğiz arkadaşlar. Tek kelimeyle bu deneyin amacını özetlersem benim içimden gelen budur. Zenginler zaten yatırım yapıyor. Zengin olmak isteyenler yatırım yapmaktan korkuyor. Söyleyen bendeniz Mehmet Hamdi Bol. Benim en meşhur sözlerimden bir tanesi. Arkadaşlar ben ekrana yansıtayım, göstereyim nedir, nasıl yapılır, ne kadar kazandırır ve hepsini göstereyim. Siz uygun gördüğünüz kıvılcımları alın. Son söz, bu deney sizleri pasif gelirle tanıştıracak arkadaşlar. Yani siz çalışırken bir takım gelirler elde ediyorsunuz. Zamanınız karşılığı, bir yerde bulunmak karşılığı, emeğiniz karşılığı. Oradan tasarruf ettiklerimiz de aynı sizin gibi çalışıp onlar da para kazanabilir. Yatırım araçları sayesinde buna pasif gelir deniyor biliyorsunuz. Zor olmadığını, küçük başlanabileceğini, zamanla büyüdüğüne en baştan şahit olmak istiyorsanız lütfen kanalıma katılın. Bu açık olarak yapılmayacak. YouTube kanalımız artık sadece katıl aboneleri üzerinden devam ediyor. Aşağıda hemen abonelik kısmının yanında katıl alanını görüyorsunuz arkadaşlar. Artık daha farklı bir yayın politikası izliyoruz. Yıllardır herkese açık yayın yaptık. Şimdi sadece kapalı, sadece içeri gelenlerle yayın yapıyoruz. 2024 ve 2025'te bu katıl ailesine zam yok arkadaşlar. Ne kadar diye soracaksınız. Günde yaklaşık bir simit fiyatına bu deneye ve her hafta 2 yeni videoya, arşivdeki 1000 küsür videoya ulaşabileceksiniz. Her videonun altında kazanç deneyi dahil olmak üzere bütün soruları cevaplıyorum. En öncelik buraya ayırıyorum. Buradaki soruları tek tek cevaplıyorum. Tabii imkan olanları, yatırım tavsiyesinde falan bulunmuyoruz içeride. Yasal olanları, tecrübem, bilgim olanları içeride tek tek cevaplıyorum. Katıl ailesinde olmayanlar bu yorumları göremiyor ama bir kez içeri girdiğiniz zaman daha önce sorulan soruları, verilen cevapları da okuyabiliyorsunuz. İsterseniz siz de sorunuzu sorabiliyorsunuz. Her videonun altında forum gibi soru cevap sohbet kısmı oluyor. Aşağı yukarı bir simit parası dedik. Tam olarak 350 lira ayda.
Bunun içinde biliyorsunuz KDV, işte bunun içinde YouTube'un komisyonu, bunun içinde gelir vergisi falan da var. Hani ayda sadece 350 lira, günde bir simit fiyatına yaklaşık olarak YouTube kanalımıza katılabilirsiniz ve bu yayınlara ulaşabilirsiniz. Şunu diyorum arkadaşlar, para harcamadan para kazanılmaz. Yeni şeyler öğrenmeden para kazanılmaz. İstediğiniz zaman dahil olabilir, istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Hemen videonun altında yer alan katıl kısmını bir denemenizi, değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bu kazanç deneyinin bile size katkısının o bedelin daha üstünde olacağını düşünüyorum. Ayrıca sürekli de çok ciddi hazırlanmış, çok ciddi planlanmış, öncesinde çalışılmış videolarla size değer katma hedefim vardır. Televizyon izlemeyelim. Televizyon sadece tüketmeye, televizyon sadece harcamaya, televizyon sadece daha çok izlemeye teşvik ediyor. Biz burada para kazanmanın, finansal özgürlüğün, borç ödemenin televizyonu olmaya gayret ediyoruz. Sizlerden de destek rica ediyorum. Aşağıda hemen katıl butonuna basarak bir değerlendirin buraya dahil olmayı. Çünkü burada üretim var. Burada para kazanmak, borç ödemek var. Televizyonun tam tersi yani. Hepinize teşekkür ederim. Dediğim gibi katılmayı, değerlendirmenizi rica ederim. Bu sefer çok kapsamlı bir deneyle karşınızdayız. Daha önce iki tane yapmıştık. Bu çok kapsamlı. Bunu bile takip etmenin size çok değer katacağını düşünüyorum. Hem katılmayı hem de katıl ailesine, arkadaşlarınıza bir çıtlatmayı tavsiye etmenizi rica ederim. Şimdiden teşekkür ederim.